Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sayı kesir problemlerinde test 6'ya geldik. Bismillah deyip vakit kaybetmeden başlayalım. Beğeni de unutmazsanız sevinirim. 1. Bir sürahinin içerisindeki suyun tamamıyla 15 tane çay bardağı ya da 6 tane su bardağı tam olarak dolduruluyor. Bu sürahinin içerisindeki suyun bir kısmı ile 2 tane çay bardağı, bir tane su bardağı tam olarak doldurulduktan sonra sürahide 105 birim küp su kalıyor. Buna göre su bardağı en fazla kaç birim su alır? Şimdi sürahi A ile ifade edelim. Şöyle üstlerine yazalım, karışma olmasın. Çay bardağı, bir çay bardağının alabileceği su miktarına Ç, su bardağının alabileceği su miktarına da S diyelim. O zaman sürahinin miktarı 15 tane çay bardağına ve 6 tane su bardağına eşit. Peki bu cümleyi ilk bilgimizi yorumladık. İkinciye geçelim. Bana diyor ki bu sürahinin içindeki suyun bir kısmı ile 2 tane çay bardağı, bir tane de su bardağı tam olarak doldurulduktan sonra sürahide 105 birim küp su kalıyor. Sürahi şöyle olsun. İçinde şöyle kalan 105 birim küp su var. Bundan ne kadar boşalmıştı? 2 tane çay bardağı bundan almıştım. Alınmadığını düşün. 2 çay bardağı, bir tane de su bardağı almıştın. Bir tane su bardağı, bir tane bir S ekleyelim ama tabii böyle çirkin eklemeyelim. Böyle bir güzel çizim yapalım. S diyelim. Tamam, sürahinin içindeki suyu vermez mi bu zaten? Evet. O zaman o neye eşittir? Bir sürahinin hacmine eşittir. Konuşamadım. Neymiş? S bir tane su, iki tane çay bardağı artı 105 birim küp. Peki buraya kadar gayet iyi. Şimdi devam edelim. Şu yorumu yapabiliriz. Bu birbirinin eşitliklerinden kullanabilirim. İki tarafı da 3'üne bölersem 5Ç eşittir 2S. Buradan Ç ve S oranını yakalım. Ç'ye 2K dersem su bardağına 5K diyebiliyorum. Peki. Bu aynı zamanda bu A sürahinin bu hacmi ya buna ya buna eşittir. Öyle de diyebilirsin. 6S diyelim. Güzel. Karşıya attım. 2Ç artı 105 eşittir 5S. Şimdi geliyorum neyi kullanmaya. Şunları kullanacağım. Ç yerine 2K yazarsam. 2K yazdım. 2 de burada 4K. Artı 105. S yerine 5K yazacağım değil mi? 5K yazarsam. 2Ç pardon bu S'ymiş. 6S'den 1S çıktı mı 5'ten. S 5K ise 5 ne çarp 25K. Burada 105 kaldı. Karşıya attım mı 21K. K buradan 5 çıkar. Dikkat. Bir su bardağı en fazla kaç birim su alır? Bir su bardağı 5K'dır. 5 çarpı K'yı da 5 bulmuştum. 5 kere 5 25 birim küp en fazla su alır aradığım cevap Ceyhan.
Şimdi ibareleri, ifadeleri sorudaki dikkat okumayla alakalı bir soru. Ahmet elinde bulunan yeterli sayıdaki kırmızı ve yeşil renkli bilyeleri hiç artmayacak biçimde aşağıda verilen şekillerde gruplandırıyor. Zaten onu görüyoruz. Peki. Dikkat. Ahmet kırmızı bilyelerin 1/3'ü ile yeşil bilyelerin 1/2'sini aynı gruba koymuştur. Ahmet'in oluşturduğu gruplardan 6 tanesi sadece yeşil bilyelerden oluşmuştur. Buna göre Ahmet bilyelerini toplam kaç gruba ayırmıştır? Her grup fark etmez 12 tane toptan oluşuyor. Sadece şu yarı kırmızı yarı yeşil, bu sırf kırmızı, bu sırf yeşil. Şimdi 6 grup sırf yeşilden oluşuyorsa 6 çarpı her birinde 12 tane yeşil var. 72 tane yeşil sırf yeşillerde oluşuyor. Tamam, bunlardan bu gruplardan varmış. Zaten yeşillerin yarısı kırmızılarla aynı gruba koyulmuş. Diğer yarısı da sırf yeşillere kullanılır değil mi? 72 tanesi yarısıysa yeşillerin tamamı ne olur? 144. Geri kalan 72'si de buraya koyulur. Her grupta eşit sayıda yarı yarıya olan grupların yarısı yeşil yarısı kırmızı ya. O zaman 72 tane de kırmızı vardır. Değil mi? Peki kırmızı bilyelerin de 1/3'ü yeşillerle aynı gruba koyulmuş. Yani kırmızı bilyelerin sayısına K derse 1/3'ü yeşillerle aynı gruba koyulur. 72 tanesi. İçler dışlardan K 216. Kırmızıların sayısı da 216. Zaten topla hepsini 12'ye böl, toplam grup sayısını bulursun. Topla 300, 350, 360 tane top var. Her bir 12 tanesi bir grup yapıyor. Bölersem de 30 tane gruba ayırdığını net şekilde görüyorum arkadaşlar. 2 Denizli. Şöyle yapalım. Bir gıdım uzaklaşmak, yakınlaşmak iyi olur. Dikkat! Tamamen dolu olan batarya ile saat 11'de kullanılmaya başlanan bir akıllı telefonun şarjının böyle okuyalım, 4'te 3'ü bitince telefon kapatılıp bataryasının 5'te 3'ü dolana kadar şarj edildikten sonra tekrar açılıp kullanılmaya başlıyor. Telefon şarj edilirken 2 saat kapalı kalmış, yani hiç harcama yapmamış diyor. Ve başlangıçtan itibaren 29 saat sonunda şarjı tamamen bitmiş. Telefonun kullanımı boyunca enerji tüketimi sabittir. Telefon kapalı olduğu zaman enerji tüketimi olmadığına göre telefonun şarja takıldığı an. Şimdi şarj. Şarjın tamamına ben 100x diyeyim. Tamam. Saat 11. Telefon full kullanıma başlıyor. Şarj 100x'te başlıyor. Bir zaman geçiyor. Bilmiyorum şuraya kadar. 4'te 3'ü bitiyor. 100x'in 4'te 3'ü 75x. 75x harcandı. Tamam mı? Bu saate geldi. Kalan şarj 25x. Sonra şarja takılıyor. 2 saat boyunca şarjda kalıyor. Burada kullanım yok. Tamam mı? 2 saat.
Süreyi bilmiyorum burada. 5'te 3'ü dolana kadar devam ediyor. 100x'in yani bütün şarjın 5'te 3'ü nedir? Sadeleştirme 60x'e kadar geliyor. Şarj 60x'e ulaşıyor. 2 saatlik şarjın sonunda. Tamam mı? Güzel. Sonra bu şarj olayı bittikten sonra şarj edildi. Sonra bir süre kullanıyor. Şarj bitiyor. Demek ki şurada 60x harcanmış. Şu saat itibariyle şarj sıfıra indi diyebiliyoruz. Peki bakalım bundan sonra ne yorum yapacaksın? Toplam 29 saat sonunda şarj bitmiş. Bakıyorum şurada 2 saat geçtiğine göre şarjda demek ki kullanılan vakitte 27 saat. 27 saatte 75x bura, 60x de bura ne olacak? 135x'lik şarj harcanmamış mı? Evet. Güzel. 27 saatte, çünkü 29 saat 2 saat şarj, geri kalanlar harcanan süre. 27 saatte 135x'lik şarj harcanmış. İki tarafı da 27'ye bölersem 1 saatte 5x'lik şarj harcanır. Şarja ne zaman takıldığı soruyor. Şurada takılmıştı. 11'in üzerine 75x. Ben o zaman şöyle söylerim. 1 saatte 75x harcanıyorsa kaç saatte, M diyelim buna. Kaç saatte 75x harcama yapılır? Çünkü şurada 75x harcama yapılmış. M'yi buradan ne bulacaksın? 15 saat sonunda. 15 saat sonrası ne olur? Saat 26 diye bir saat yok. Gece 24'ten sonra 2 saat daha ileri götürürüm. Gece 02'de şarja takıldığını görüyorum. Denizli. Şimdi güzel bir soru. Kısa kenarları aynı, uzun kenarları farklı uzunlukta ve her iki yüzünde aynı renkte olan mavi, kırmızı, yeşil ve pembe renkli dikdörtgen biçimindeki kartlar birer kısa kenarları çakışacak biçimde üst üste konulduğunda önden ve arkadan görünümleri aşağıdaki gibi oluyor. Buna göre mavi, kırmızı, yeşil ve pembe kartların uzun kenarlarının uzunlukları sırasıyla M, K, Y, P olduğuna göre hangisi kesinlikle yanlıştır? Olabilir demiyor. Şimdi bak dikkat et. Şu yorumları yapabilirsin en başta, soruya bile başlamadan. Bakıyorum pembe mavi ile kırmızının şu arasında olabilir. Çünkü ikisinin arasında kaldığımı göremiyorum değil mi? Kırmızıdan büyük olamaz, o zaman olmaz, buraya gelirdi. Kırmızıdan bu yönden olamaz. Çünkü nasıl göstereyim? Şöyle yapayım, mantığını anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Şu yönden de bakmayı düşünün. Şu bu bunun arka yönüdür. Bakın şu arkasında olacak. Pembe mavinin arka tarafında şurada olabilir miydi mesela? Bakıyorum olamaz. Bunun arkasında. Çünkü pembe yeşilden uzun olsaydı böyle görünmek zorunda kalırdı. Tamam. Peki o zaman şöyle bir düşünüyorum. En uzunun mavi olduğu zaten iki şartta da görünüyor. En uzun bakıyorum her üçünde de mavi. Şu an olabilir. Şimdi ne diyor? En küçük yeşil, sonra pembe, sonra kırmızı. Olabilir mi? Olabilir. Neden? Şöyle olabilir. Bu yüzde pembeyi görmedim.
Yeşil pembeden küçük olabilir mi? Şurada olsaydı pembe büyük olsaydı yeşilden burada görünürdü. Görünmemiş ama yanlış olduğu anlamına gelmiyor bak kesin. Bu yüzde olabilir pembe. Kırmızıdan küçük olduğu zaman şu ikisinin arasında kalır, görünmez. Tamam. Pembe kırmızıdan küçük olabilir mi? Evet, daha küçük olduğu için görünmüyor. Yani bu şartlar sağlanabilir arkadaşlar. Buna kesinlikle yanlıştır diyemem. Bu olabilir. En küçüğü pembe olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Bakın kırmızıyla yeşilin arasında bir şey bilmiyorsun. Hangisi uzun bilmiyorsun. Tamam mı? Pembe en küçüğü olabilir mi? Olabilir. Neden olabilir? Kırmızı, mavi ile kırmızının arasında olur, hiç görünmez. Yeşille mavinin arasında olur, hiç görünmez. Kırmızı ile yeşilin arasında kendi arasında bir bilgim yok kesinlikle diyemem. Mavi zaten en büyüktür. Bu da gitti. Kırmızı küçük, yeşil küçüktür, pembe mavi. Olabilir mi? Şimdi şöyle bir yorum yapalım. En uzunu mavi olduğunu biliyorum. Bak dikkat et, bu üçünün arasında pembe en büyük olamaz. Neden olamaz? Üçünün arasında kırmızı ve yeşilden büyükse ya kırmızının da üstünde olacak. Görünmesi lazımdı o zaman. Değil mi? Ya da yeşilin üstünde olsa görünmesi lazımdı. Kesinlikle bu üçünden en büyüğü pembedir diyemem. Bu kesinlikle yanlış. Hangisi yanlış kesinlikle? Yalnız 3 Ceyhan. Şöyle yapalım arkadaşlar. Güzel. Devam. Bir içecek otomatından içecek niye böyle oldu? Heh. Bir içecek otomatından içecek almak için 50 kuruşluk ve 1 TL'lik madeni paralar kullanılmaktadır. Bu otomatın madeni para kutusundaki 50 kuruş sayısının 1 TL sayısına oranı 3/2'dir. Hasan içecek almak için otomata 8 adet 50 kuruş ve 2 adet 1 TL atıyor. Son durumda otomattaki 50 kuruş sayısının 1 TL sayısına oranı 2 oluyor. Buna göre başlangıçtaki otomattaki toplam madeni para sayısı. Şimdi 50 kuruşluklar var, 1 TL'likler var. Başlangıçta 3'e 2 oranı var ya, 50 kuruşlukların sayısına ben 3x dersem 1 kuruş 1 liralıkların sayısına 2x derim. 8 tane 50 kuruş atıyor. 50 kuruşların sayısı 3x iken 3x artı 8 oluyor. 8 tane. 2 tane de 1 lira atıyorsam 1 liraların sayısı 2 tane artıyor. Bu kadar oluyor. Son durumda 50 kuruşların 50'liklerin birliklere oranı 2 oluyormuş. 50'liklerin sayısı 3x artı 8 bölü birliklerin sayısı 2x artı 2. Bu oran 2. 3x artı 8 eşittir. İçler dışlar yapıyorum. 2'ni 2x artı 2 yaptım mı 4x artı 4. Bunu buraya, bunu buraya yollasan x 4. X ama neyi soruyor bana? Başlangıçtaki toplam madeni para sayısı. Başlangıçta budur. 5x tanedir. X'i de 4 bulduğuma göre 20 tane olduğu net şekilde görülüyor. Bursa.
Bir video çözüm uygulamasını uygulamasında izlenmekte olan bir videonun başlangıcından itibaren geçen süre şekil 1 ve şekil 2'deki gibi gösterilmiştir arkadaşlar. Peki şu sorulara da dikkat kaçmasın. Şöyle götürelim. Peki şekil 1, şekil 2 var. Bu uygulamada çözemediği bir sorunun çözümünü izleyen Yeliz x'inci saniyesine kadar izlediği çözüm videosunu A saniye geri alırsa şekil 1'deki görüntü, bunun yerine 2A saniye ileri alırsa şekil 2'deki görüntü oluşmaktadır. Bunun yerine Yeliz bu videoyu başlangıcından itibaren x artı 37 saniye sonra 3A saniye geriye alırsa ekrandaki görüntü hangisi gibi olur aşağıdaki sürelerden? X saniye kadar izlemişim. Bak şöyle bir tablo oluşturabilirsin basit düzeyde. Bak şöyle yapalım. Çek. X'i başladım şuradan. X saniye izledim. Tamam. A saniye geri getirirsem yani şuraya. Tamam. Şurası ne olacak o zaman? X eksi A. Ya şekil 1'deki görüntü oluşuyormuş. Tamam. Bu kadar. A saniye şöyle yapalım. Geri gittim. 2A saniye ileri sararsam da şuradaki görüntü oluşuyormuş. Şurası da 0,3 16 oluyormuş. Başlangıçtaki gibi A saniye geri gidersem de şöyle yapayım. Birinci görüntü oluştuğuna göre 0, 1, 40. Tamam, şöyle düzgün yazayım. 3A belli oldu. A 3A şu aradaki süre farkıdır. 3A. Buradan 3, 0, 3, 16'dan 1, 40'ı çıktı ama kaç saniye kalacak? 1, 20, 1, 36, 96 saniyedir. 1 dakika 30, 1 dakika 36 saniye 96'dır. A buradan 32. Şimdi X şurasıydı değil mi? Yani ne demek? 0, 1, 40'ın 32 fazlası A 32 olduğuna göre bura 2, 12 eder. Güzel. Bana diyor ki X artı, bak ne diyor ama sonu soruyor. Şöyle gelelim. X başlangıçtan itibaren X artı 37 saniye sonra. X artı 37 saniye geçmiş. Sonra 3A geriye alıyor. Eksi 3A. X'i bulmuştum. 2, 12. 37 daha eklerim yanına. 2, 49 eksi 3A. 3A nedir zaten? 96. 96 ne demektir? 60 saniyesini çıkarsam 1 dakika 36 saniye. Çıkaracağım 1 dakika 36 saniye. Farkını çıkartırsam 1 dakika 13 saniye benim aradığım cevap oluyor. Edirne. Böyle gelelim arkadaşlar. Sorunun önündeki engeli kaldıralım. Az da yaklaşalım. Bir çiftçi bahçesindeki meyveleri toplamak için birinci gün 3 işçi, ikinci gün 5 işçi, üçüncü gün 4 işçi çalıştırıyor babacığım. İşçilerin her birinin Günlük meyve toplama miktarları ve aldıkları ücretler aynıdır. Güzel. Peki üçüncü gün sonunda toplanılan meyveler kilosu 5 liradan satılıp işçilere tüm ücretleri ödendikten sonra çiftçiye 2160 TL kalıyor. Bu çiftçi her gün bir işçinin yerine aynı kapasitede olacak şekilde kendi çalışsaydı işçilere yaptığı ödemelerden 2520 TL'si kalacaktı. Buna göre bir işçi bir günde kaç meyve toplar? Bak şimdi birinci gün, ikinci gün, niye aralık yaptık? Üçüncü gün. Birinci gün 3 işçi, ikinci işçi yazalım. İkinci gün 5 işçi, üçüncü günde 4 işçi çalışıyor. Şimdi bir işçinin yevmiyesi günlüğü ne olsun? X. Topladığı bir işçinin meyvesi, topladığı meyve miktarı diyelim. Y olsun. Şimdi üçüncü gün sonunda toplam meyveler, yani işçinin eline kalacak para soyuluyor ya, bak dikkat et. O zaman ben ne yapacağım? Elime geçen para satıştan maliyet çıkardım mı benim elime kalan para belli olacak. O da 2160'mış. Ben ne kadar? Şimdi düşün. Bir işçi günde Y kilo meyve topluyor mu? 3 işçi 3Y toplar. Bugün 3Y topladım. 5Y ile ikinci topladım. 8, 4, 12Y topladım. 12Y kilo topladım. Her bir kilosunu 5 liradan sattım. Satışım bu. Buradan maliyeti düşeceğim. Bir işçinin yevmiyesi X'ti. 3 işçinin maliyeti 3x'tir. 5x, 4x daha 12x. Bu maliyeti çıkacağım. Tamam. Eşittir 2160. İki tarafı da 12'ye bölebilirsin. 12'ye bölersen ne kalacak? 5y eksi x. Şurada 12'ler gitmiş gibi düşüneceğiz. 2160 12'ye böldüm mü ne olur? 12'ye böl 1, 960, 180 oluyor. Yanlış işlem yapmadıysam. Tamam. Sadeleşmemiş ve sadeleşmiş hali ikisini de kullanacağım. Anlayacağız şimdi neler oldu. Peki diğer ihtimali soruyor bana. Her işçinin yerine kendi çalışmış olsaydı para vermeyecek. 3 işçi yerine o zaman ne olacak? 2 işçi çalıştırmış olacaktı. İkinci gün bir işçi kendi çalışacak, bir işçinin yerine 4 işçi. Üçüncü günde 4 işçi yerine 3 işçi çalıştıracak. Peki. Yine aynı toplanan meyve değişmeyecek. 12y kilo kendi de o çalıştırmadığı işçinin yerine aynı performansı gösterecek. Sattım bunu 5 liradan. Yevmiye düştü ama. 12x yevmiye verecektim. 1x, 1x, 1x. Her gün bir işçinin yevmiyesinden kurtuldum. 9x yevmiye vereceğim artık, azalacak. Bu defa elime geçen para 2520 TL'dir. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Allah hep beraber. Şimdi taraf tarafa çıkarıyoruz. Bunlar zaten birbirini götürdü. Eksi 12x dikkat et. Eksi eksi x çıkarma yapıyorsun ya. Eksi 12x artı 9x'ten eksi 3x.
2160'tan çıkarırsan 2520'yi eksi 360 oluyor. İki tarafta eksi 3'e böldüm, x 120 çıkıyor. Bana ne soruyor? Kaç kilo meyve toplamış günde? Yani y'yi soruyor. X 120 buldum mu? Getirir burada 120 yazarım. Karşıya atarım. Buna bağlı olarak 5y eşittir 300, 180 artı 120'den y günlük meyve toplamı da toplama tutarı da 60 olarak bulunuyor. 7 Edirne. 8. Burada ufak bir şeye dikkat ettim mi gerisi sıkıntısız bir soru. 20 kişilik bir toplulukta n tane kişinin yaşları birbirine eşit ve diğer kişinin yaşları birbirinden farklı. Bayramlaşmak için toplanan bu toplulukta herkes kendince yaşça büyük olan kişinin elini öpüyor. Burayı niye kaldırmışım? Yaşları aynı olan kişiler birbirinin elini öpmüyor. Bu toplulukta 184 tane el öpme olayı gerçekleştiğine göre en kaçtır arkadaşlar? Bak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kişi diyelim. Yaş sıralaması da böyle olsun. Tamam mı? Bu mantıkla. O zaman el öpme olayı nasıl olacak? Bak tek tek tokalaşmayla aynı mantık. Bu bunun elini öpecek. Büyük olanların. Bu bunun elini öpecek. Bu bunun elini öpecek. Bu kendine büyük olanların elini öpecek. Bu da sadece bunu. Kaç tane olacak? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yok 4, 5, 6 tane var. Şunu şöyle şu mantıkla yapabilirsin permütasyonda. 6'nın ikilisi 6, bu 6 kişinin için pardon 6 tane diyorum. 2 kişi tokalaşma 2 kişinin olur değil mi? 2'nin birlisi gibi düşüneceksin, tamam. Kaç tane var? Kaç tane ikili bulabilirim diye düşünüyorsun. Ha, şu mantıkla da yapabilirsin. Ne diyelim? Genel mantığını verelim arkadaşlar. Daha kolay olur. N tane kişi diyelim. K tane. K tane kişi ikili ikili tokalaşacak ya. K'nın ikilisi kadar burada tokalaşma olur. Normalde yaşları hepsi farklı olacak ama. Öyle olsaydı 20 kişilik bir grup kaç farklı şekilde tokalaşabilir? 20'nin ikilisi farklı şekilde. Ama bundan şunu çıkaracağım. Bu herkes farklı olsaydı yaşı. Yaşı aynı olanları çıkaracağım. Tamam mı? N tane kişi var. Bunlar birbirlerinin ellerini öpmüyorlar. O zaman onu çıkarırım. N tane kişinin içinden, bu n kişinin içinden iki tanesini seçersem öpmeyecek. Bunlar el öpme yok. Onu düştüm. O zaman bütün el öpme sayısını bulurum. O da zaten 184 olarak veriliyor. 20'nin ikilisi 20 çarpı 19 bölü 2 eksi n'in ikilisi n çarpı n eksi 1 bölü 2 eşittir 184. Şimdi sadeleştir 10'la. Şurası 190. 190'dan şunu çıkarmışım. Ne olacak arkadaşlar? Şöyle içinde sarıyla boyayayım. 184. O zaman ne olacak? Bu 6 olacak. N çarpı n eksi 1 bölü 2 eşittir 6. İçler dışlardan n çarpı n eksi 2 n eksi 1 2 kere 6'dan 12. Bak bir sayı var. 1 eksiğine çarpıyorsun 12. 4 ne? 3. N'in de buradan 4 olarak geldiğini buluyorum. Bursa.
Şöyle yapalım. Bir uzaklaşmak lazım olabilir arkadaşlar. Çünkü işlem alanı gerektirebilecek bir soru. Şimdi çaktırmadan orayı da soruyu okurken temizlemeye çalışayım. Meşrubat üretimi yapan bir fabrikada meşrubatlar 200 mililitre, 250 mililitre ve 500 mililitrelik şişelere konulmaktadır. Peki güzel. 200 mililitrelik şişeler 40'arlı, 250 mililitrelik şişeler 30'arlı ve 500 mililitrelik şişeler 20'şerli paketlenmektedir. Toplam 47 paket meşrubat üretilmiş. Üretilen 200 mililitrelik meşrubatların toplam hacmi 500 mililitrelik meşrubatların toplam hacmine eşit. 200 mililitrelik ve 250 mililitrelik toplam 270 litre meşrubat üretilmiştir. Üretilen tüm meşrubatlar paketlere eksiz şekilde yerleştirildiğine göre 500 mililitrelik kaç şişe meşrubat üretilmiştir? Ama kelime yapmış. Şöyle yapalım. Güzel. Şimdi 200 mililitrelik, tamam. 250 mililitrelik ve 500 mililitrelik var. Paket sayısını bilmiyorum bak. Bak dikkat edin ama şişe ayrı, paket ayrı. 200 mililitreliklerden paketlemekte de nasıl paketleniyor? 200 mililitrelikler 40 tane paketi, 40 tane şişe bir paket ediyor. 250'liklerde 30 şişe bir paket ediyor. 500 mililitrelikler de 20 tanesi bir paket ediyor. Paket sayısı şuraya yazıyorum. Şuraya da yazayım şişe. Paket sayısı bunların X olsun, bunun Y olsun, bunun Z olsun. Paket sayısı 47 olarak verilmiş. Şu bilgiyi kullandık. Şunları da yazdık zaten. Şuraya kenara yazalım. X artı Y artı Z. Paket sayısı 47. Şimdi gelelim buna. Üretilen 200'lüklerin toplam hacmi ile 500'lüklerin toplam hacmi eşit imiş. Şöyle gereksiz kısımlara neyse hadi girelim. Hadi öyle yapalım. 200'lüklerin toplam hacmini hesaplıyorum. Bir şişe 200 mililitre. Değil mi? Güzel. Bunlardan 40 şişesi bir paket ediyor. Tamam mı? Bir paket oldu. X paket var. 200'lüklerin hacmini hesapladım. Eşitmiş 500'lüklerin. Bir tane paket 500 mililitre. Bundan 20 tanesi bir şişe pardon. 500 mililitre. 20 şişesi bir paket ediyor. Z paket varmış. Bu eşitliği hesaplamam lazım. 1, 2, 3 tane götürdüm. 1, 2, 3 tane götürdüm. Bu ikileri de sadeleştirdim. Ne oldu? 4x eşittir 5z. Bir işlem hatası yapmadık umarım arkadaşlar. Tamam. 3 sıfırı götürdük. İkiler sadeleşti.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. X'e buradan ne diyebilirim? 5K. Z'ye buradan ne diyebilirim? Şöyle tamam, Z'ye de buradan 4K diyebilirim. Şöyle de bir yorum yapayım ben. Başka ne gibi bir yorum var? Bir de şu var. Onu da görelim. Bana diyor ki 200 mililitrelik. Bak şunları böyle yazalım. Birazdan kullanacağız çünkü arkadaşlar bunu. 200 mililitrelik ve 250 mililitreliklerin toplam litre şeyi ölçüsü 270 litreymiş. 200 mililitreleri hesaplıyorum bak. Neydi? Hepsi 200 çarpı 40 çarpı x. Ama dikkat et. Bunlar hep mililitre. Bu litre diyor. O zaman 1000'e böleceksin ki sen kolay olsun. Ama şöyle yapmak benim için daha kolay oluyor. Mililitre bırakalım. Hadi öyle yapalım. 200'lükler toplam bu kadar mililitre. 250'liklere hesaplıyorum. Bir şişesi 250 mililitre. 30 şişesi bir paket yapıyor. Y tane paket var. Bunların hepsi 270 litre. Mililitreye çevirmek için 3 sıfır koyarım. Şimdi onları zaten kolaylaştıracağız arkadaşlar. 2 sıfırını götürdüm. Bundan da 2 sıfırı götürdüm. Bundan da. 100 parantezini almış gibi düşün. Ne kaldı? 24x yani 80x artı 25, 3, 75, bir de y var. 75y eşittir. Bu da 2700. Şimdi iki tarafı da 5'e bölelim. 16x artı 15y eşittir. Burayı 5'e bölersem 40, 14, 540 ediyor arkadaşlar. Şimdi zaten mecbur bu işlemleri yapmak zorundasın. X. Bak tek tek yazıyoruz. X'i ben burada ne bulmuştum? 5K. 16 ile çarparsam şuraya yazayım. 80K artı. Y'yi yine bulmuştum bilmiyorum. Daha K'lı cinsten bulmadım. Amacım o zaten. 15. Niye yazamadım oraya arkadaşlar? Düzenleyeyim. 15Y eşittir 540. İki tarafı 5 ile bölelim. Daha kolay olsun. 16K artı 3Y eşittir. 5'e bölersen 108. Aha, düzenlersen Y ne çıkacak? 108 eksi 16K bölü 3. Aha, hepsini bu cinsten buldum. Şimdi bakalım nasıl bir kolaylık sağlayacak mı bana? İşime yarayacak mı? Yaramazsa yapmayız zaten arkadaşlar. Tamam, kaç tanesi neyi soruyor bana? 500 mililitrelik kaç şişe meşrubat üretilmiştir? Kaç şişe? İşlem yapacak yer kalmadı ya. Şuralara gerek kalmadı. Oraları kaldırabiliriz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi X. Bak X, Y, Z'nin toplamı 47. Onu boşuna bulmadım. X 5K'ydı. Y'yi buldum. 108 eksi 16K bölü 3. Z'yi buldum 4K. Bunların toplamı 47. Amaç tek bilinmeyen haline getirmekti. Şu 4K ile 5K'yı topla 9K olsun. 3 kere 9 27K artı 108 eksi 16K eşittir. 47 ile 3'ü otomatik çarpayım. 141. Burayı düzenle.
11K artı 108 eşittir 141. 11K eşittir. Bunu karşıya atarsan doğru. 33 değil mi? Evet. K buradan ne çıktı arkadaşlar? 3. K 3 çıktı. Kaç şişe 500 mililitrelik kullanılmıştır? Z paket yok muydu arkadaşlar? Bak Z tane paket vardı. Z 4K'ydı. K3 buldum. 12. 12 paket varmış. 12 şıklarda yok çünkü paket demiyor, şişe diyor. Her bir pakette de 20 tane şişe olduğuna göre bu veremedici uzun soru 240 olarak bulunuyor arkadaşlar. Bitirdik mi? Bu testi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar.